Merhaba, bu videoda Swift diline giriş yapacağız ve Swift diliyle geliştirme yapmaya başlayacağız. İlk başta Xcode'u açarak başlayalım. Yeni bir tane proje oluşturalım. Projemizde şu an iOS'la ilerlemeyeceğiz. macOS seçeceğiz ve Command Line Tool'u seçeceğiz. Dilerseniz burada e, Playground'da da ilerleyebilirsiniz. Next diyelim. sıfır sıfır giriş diyeceğim. Da buraya Swift giriş diyelim. Burada e, team kısmında herhangi bir takım seçmek zorunluluğunuz yok. Ancak App Store'a uygulama gönderirken mutlaka burada bir takımınızın olması gerekiyor. Şimdilik team kısmını none yaparak ilerleyebilirsiniz. Organizasyonunuz ve hangi dilde geliştirme yapacağınız seçeneklerini buradan size soracak. Biz konsol uygulaması oluşturuyoruz dediğimiz için Swift, Objective-C, C plus plus ve C'yi listede göreceğiz. Swift ile ilerliyoruz. Next dedik. Ve nereye koyacağız? Masa üstüne oluşturalım. Dosyamız oluştu. Şimdi bir projemizi inceleyelim. Proje dosya yapımızı inceleyelim. Bakın indekslemesi sürüyor. Şu anda yukarıda ilerleme çubuğundan bahsetmiştik geçtiğimiz derste. E, indekslemesi sürüyor. E burada ilerlemeleri görebileceğiz. Klasörümüzü bir açalım. Bakalım konsol uygulamasının içerisinde bir tane bizim projemize vermiş olduğumuz isimde Xcode Proj dosyamız bulunacak. Bu dosya bizim proje dosyamız. Yani çift tıklayarak açabileceğimiz bir dosya. Yani bu Xcode Proj dosyasını çift tıklayarak bundan sonrasında açabilirsiniz. Bu yöntemlerden bir tanesi. Ya da Xcode'da File Open kısmından dosyayı, o proje dosyasını bularak da açabilirsiniz. Ya da Open Recent kısmında da son açılan projeleri listede göreceksiniz ve buradan da açabileceksiniz. Yine dosyamızın içerisinde aynı proje isminde bir tane daha klasör olduğunu göreceksiniz. Yani dışarıdaki klasörün ismi de aynı, içerideki klasörün ismi de aynı. Bunu ilerleyen derslerimizde workspace'lere geldiğimizde daha detaylı anlayacağız. Yani neden iki tane iç içe dosya olduğunu o zaman göreceğiz. Bu şu demek aslında. Şimdilik şöyle özetle geçelim. Bir proje dosyasının içerisinde, bir çalışma alanının içerisinde birden fazla modüler yapı bulunabilir ve bu her bir modüler yapıyı da ayrı projeler halinde tutabilirsiniz diyelim ve şimdilik bu konuyu bir kenara bırakalım. İleride kullanacağız ve göreceğiz. Ve şu anda proje dosyamızın, klasörümüzün içerisinde main nokta swift isimli bir dosya bulunuyor. Ve biz bu main nokta swift dosyasının içerisine kodlarımızı yazarak ilerleyeceğiz. Şimdi buraya gelmeden önce şimdi Xcode'u bir tanıyalım hızlıca. Çok fazla sizleri sıkmadan. Şimdi Xcode'da Solda bir penceremiz var. Sağda bir penceremiz var ve ortada bir çalışma alanımız bulunuyor. Bunların her birisi farklı farklı anlamlara geliyor. Şu an her birisinden teker teker bahsetmek yerine ihtiyacımız oldukça bahsedeceğiz, konuşacağız bunları. Ama nerede ne var genel bir yapıyı tanımamız gerekiyor. Şimdi sağ taraftan başlayalım. Sağ tarafta özellikler ve ayarlar kısmımız bulunuyor. Aslında burayı mobil kısma geldiğimizde detaylı bir şekilde kullanacağız. Bu detaya şimdilik girmeyeceğiz. Çünkü mobile girdiğimizde buradaki görseller, ayarlar değişecek. Şu an konsol uygulaması geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Burayı sağ üstteki şu açma kapatma butonundan açıp kapatabilirsiniz. Sol tarafta ise proje dizinimiz, hata yönetimimiz gibi detaylar, projeye dair detaylar bulunur. En üstte bir klasör dizini var. Klasör seçili. Bakın burada Project Navigator. Altında projemizin ismi, dosyalar ve main nokta swift dosyamız burada görünüyor. Tıpkı dosya sisteminde olduğu gibi. Swift dosyalarını şurada Swift'in logosuyla göreceksiniz. Bastığımız zaman da ortada açılan kısım, yani sağ tarafı kapatmıştık, sağ tarafı açalım. Ortada açılan kısım da bizim kod yazma alanımız aslında. Bu kod yazma alanını kullanacağız. Bir de şu an biz konsol uygulamaları yazdığımız için, yani tamamen siyah ekranda herhangi bir görselle ilgili bir işlem yapmayacağımız için çıktılarımızı printout penceresinde, çıktı penceresinde göreceğiz. Bunu da şurada alt tarafta açılacak olan şuradan açabiliriz. İki farklı bölmemiz var kendi içerisinde. Bir tanesi izleme penceremiz ki debug modda, yani hata ayıklama modunda izleme penceremiz olacak. Bir tanesi de çıktı penceremiz olacak. Burada sonuçlarımızı göreceğiz. Yazdığımız kodların sonuçlarını buradan izleyeceğiz. Bu iki pencereyi ister konsol uygulaması geliştirin, ister masaüstü, ister mobil uygulama geliştirin. Hiç fark etmez. Hepsinde kullanacağız. Burası değişmeyecek. Sol tarafta proje dizinimizdeki klasör yapısı değişecek. Diğerleri değişmeyecek. Peyderpey buradaki menülere de geleceğiz. Şu anda kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sağ taraf kapalı kalsın. Şuradaki butonlara da şu anda girmiyorum. Mobil tarafa geçtiğimizde ilişkiler, dosya ve görsellerle ilgili ilişkilerde, dosyalar arası ilişkilerde buraları da kullanacağız. Herhangi bir dosyayı çalıştırmak istediğimizde, yani bir kod yazdık ve bu kodun çalıştırıldığını görmek istiyoruz. Nasıl çalıştırabiliriz? Şurada hemen yukarıda bir tane çalıştır butonumuz bulunuyor. Şurada belirtilmiş olan projeyi şimdilik proje diyelim. İleride target diyeceğiz, çalıştırılabilir bölümler diyeceğiz, modüller diyeceğiz. Farklı farklı targetlar oluşturabileceğiz. Hangi cihazda çalıştırılacak?
Burada seçili olan cihazda. Şu an biz konsol uygulaması geliştirdiğimiz için bir tane projemiz var. Projenin içerisinde tek bir tane modül var. Bu modülü çalıştıracağız ve bu bilgisayarda çalıştıracağız diyeceğiz. Şu an için bu şekilde ilerleyeceğiz. Çalıştırma butonuna biraz önce basmıştım. Yine bastığımız anda derleme işlemi yapılıyor. Şurada derleme adımları göründü. Derleme bittikten sonra build succeed penceresini görmemiz gerekiyor. Hata varsa da burada mutlaka fail seçeneğini göreceğiz. Buradaki kodların gerekleri neyse çıktı kısmında bakın burada ne yapmış? Print diye bir ifade kullanmış ve bu print'in içerisinde Hello World yazmış ve çıktı penceremizde alt tarafta çalıştırdıktan sonra Hello World ifadesini burada görebildik. Tıpkı burada olduğu gibi biz de Swift'i öğrenirken daha pratik olması adına kodlarımızı yazacağız ve printout penceresi, çıktı penceresinden izleyeceğiz sonuçlarımızı ve göreceğiz. Şimdi Swift'i adım adım, yani kısaca bir Swift'in tarihinden bahsedelim. Xcode kısmında şimdilik bu kadarlık bilgi bizim için yeterli olacak. Peyderpey kullandıkça öğreneceğiz. Nerede neye ihtiyacımız olduğunu göreceğiz. Oradan devam edebileceğiz. Swift'in birden fazla hani kaynak kısmı var. Kaynaklarla ilgili iki tane şöyle bir developer Apple nokta com'un içerisindeki Swift kaynaklarından araştırıp çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Bir tanesi bu Apple'ın kendi dokümanları. Yine Swift'in dokümanlarında da aynı şekilde Swift nokta org'un içerisinde Swift dokümanlarını da görebilirsiniz. Burada sürekli güncellemeleri takip edebilirsiniz. Ya da sağ taraftaki şuradaki yardım penceremizden de dokümantasyon kısmında Quick Help kısmından da burada indirmiş olduğunuz Xcode versiyonunda bulunan bütün kaynakları buradan, kütüphaneleri buradan inceleyip detaylarını görebilirsiniz. Apple'ın kendi sitesindeki dokümanlar ve detaylarla aynıdır. Buraları takip edebilirsiniz. Güncellemeleri buradan görebilirsiniz. Şimdi Xcode'un üzerinde bilmemiz gereken, bir yazılımcı olarak bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de hata ayıklama, yani debug işlemidir. Debug işlemini yaparken şuradaki rakamların bulunduğu kısma hangi satırda kodunuzun ilerleyip beklemesini istiyorsanız, örneğin print işlemi yapılmadan önce, bu önemli. İşaretlediğiniz satırın çalışmadan hemen öncesinde kodunuz, derleyiciniz yani durur, bekler ve buradan sonrasını adım adım takip etmenizi sağlar. Bakın yeri gelmişken söyleyeyim. Print'i seçtikten sonra şurada Quick Help kısmında print ile ilgili tanımlamalar, detaylar, örneklerle ilgili bir dokümantasyon karşımıza çıktı. Buradan mutlaka öğrenirken Takip etmelisiniz burayı. Güzel kaynaklar ve güzel özet dokümanlar bulunuyor. Nasıl kullanabileceğimizi, mesela print'i içerisine böyle tırnaklar içerisinde bir şeyler yazabilirsiniz. Ya da bir üç nokta beş yazdığınızda ve çıktısı bu şekilde olacak. Böyle yazdığınızda böyle bir çıktı verecek gibi çıkışlarını da göstermiş. Dokümantasyonları böyle özet şekilde takip edebilirsiniz yan taraftan. Geri gelelim tekrar debug işlemine. Debug işleminde tekrar çalıştırıyorum. Çalıştırırken herhangi bir farklılık yok. Bazı platformlarda, yani bazı Xcode gibi I D E'lerde, örneğin Android I D E'si olan Android Studio'da çalıştırmak ve debug etmek için farklı yöntemler kullanırsınız. Xcode'da farklı yöntemler kullanılmaz. Doğrudan çalıştır butonuna basabilirsiniz. Ya da Command R kısa yoluyla çalıştırma işlemini yapabilirsiniz. Derleme işlemini yapabilirsiniz. Derledi, çalıştırdı. Kodumuz önce derlendi. Derlendikten sonra çalıştırıldı ve satır satır işletildiği için buraya kadar geldi. Ve bu satırda bekliyor. Bakın herhangi bir çıktısı yok. Printout penceresinde L L D B diye bir ifade. Yani bu aslında şu an debugger'ın, yani kodumuzu derleyen derleyicinin aktif olduğu anlamına gelir. Bunun açılımı Low Level Debugger'dır. Low Level Debugger da burada bekliyor. Dilerseniz tabi bu kısma girmeyeceğiz ama Low Level Debugger'ın içerisinde ilerleme kodları bulunuyor. Bir sonraki adıma geç gibi burada adım adım işte mesela ne next anlamında, bir sonraki adıma geç anlamında komutlar var. Bu komutları buradan girerek de ilerleyebilirsiniz. Ama bunların hangisini ezberleyeceğim? Bunları mı ezberleyeceğiz? Swift'in kodlarını mı öğreneceğiz dediğiniz noktada burayı hiç kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Zaten Xcode eskiden evet bunlara ihtiyaç duyabiliyorduk ama şu anda hiç ihtiyaç duymadan ilerleyebiliriz. Şimdi buradaki kodumuzu ilerleteceğiz. İlerletmek için şuraya bakın, debug'da beklerken şurada alt tarafta yeni butonlar aktif oldu. Şu dört buton bizim için önemli. Şu buton üzerine geldiğimiz zaman bir sonraki breakpoint'e kadar ilerlememizi sağlayan butonumuz burası. Buna bastığımızda başka breakpointlerimiz varsa eğer ona kadar ilerler. Yani diyelim ki arada elli satırlık kodumuz var ve hiçbirinde breakpoint yok. Sadece en, sat-, en son satırda breakpoint'imiz bulunuyor. Oraya kadar ilerleyecek. Hemen yanındaki de step over dediğimiz step over step into'nun anlamını biraz da aslında fonksiyonlara geldiğimiz zaman göreceğiz. Herhangi bir fonksiyon içine ki kod blokları, kod parçacıkları, başka bir yerde yazılmış kod parçacıkları diyelim şu anda. Bunların içine girmeksizin üzerinden atlayarak ilerlemesini sağlar. Yani adım adım ilerler. Step into onların içine de girilmesini sağlar. Step out ise herhangi bir fonksiyonun içerisinde adım adım ilerliyorsanız fonksiyondaki diğer başka satırda kodlar varsa onlar da beklemeden hemen fonksiyonun dışına çağrıldığı yere çıkılması anlamına gelen kısım. Biz şimdilik step over Ya da sonuna kadar işletmek istediğimizde en soldaki sonuna kadar çalıştır seçeneklerini kullanacağız. Adım adım ilerlemek için step over'ı, sonuna kadar ilerlemek için buradaki sonuna kadar ilerleme butonumuzu kullanacağız. Hemen yanında bizim breakpoint'imiz, ki burada mavi breakpoint'imiz, mavi breakpoint'i göreceğiz. Buna bastığınızda, yani pasif olduğunda kaç tane breakpoint'iniz varsa bu breakpoint'lerin hiçbirisinde durmamasını sağlarsınız. Ve açık olduğunda da tüm breakpoint'lerin aktif olduğunu söylersiniz. Birden fazla breakpoint'imiz var ise bunları da teker teker aktif ya da pasif e, yapabilirsiniz. Üzerine bir kez mouse'un sol tuşuyla tıklamanız yeterli. Peki ben bunu nasıl kaldıracağım? Kaldırırken mouse'un sol tuşuyla tutuyoruz ve boşluğa, ki bakın mouse'la birlikte bir çarpı ikonu oluştu. Boşluğa bıraktığımız zaman kaybolacak. Yine sayının üzerine gelip tıkladığımızda yine breakpoint'i koyabileceğiz. Şimdi bir adım ilerleyelim. Bir adım ilerledik. Böyle bir ekran geldi. Bu ekranla biz ilgilenmiyoruz. Low Level Debugger'ın ekranı assembly kodlarıdır. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şu an derleyici bitti ama arka tarafta henüz işlemi bitirmedi. Yani print işlemini yaptı bakın. Hello World işlemini yaptı. Bitirme işlemini yapacak. E, bu bizi şu anda ilgilendirmiyor. Sonuna kadar çalıştır diyoruz ve işlem bitti. Şu satırı ko- kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Bir tane daha yapıştırdım. Şuraya bir diyelim. Şuraya iki diyelim ve bunları da breakpoint koyalım. Tekrar çalıştırıyorum. Command R ile. Bundan sonra kısa yolla doğrudan çalıştıracağız. Adım adım ilerle. İkincisini yaptı. Üçüncüsünü yaptı. Ve sonlandı. Bir tanesini kaldıralım. Şurayı. Tekrar aynı işlemi yapalım. Adım adım ilerlemeyi. Adım adım ilerledik. Bakın breakpoint olmamasına karşın yine buraya geldi. Burada bekliyor. İkinci işlemi yapmadan hemen öncesinde bekliyor. Burayı da adım adım geçebiliyorsunuz. Sonlandırıp tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer sonuna kadar devam etle ilerleyeceğim. Birinci printimizi ve ikinci printimizi yaptı. Son satırı yapmadı. Yani aslında bu son satırla ilgisi yok doğrudan. Breakpoint'i gördüğü yerde durdu, bekliyor ve bir şey yapmamızı bekliyor. Bunu da sonlandırarak işlemimizi tamamlayabiliriz. Bu video ile birlikte Xcode'da bir kodu açtık, bir Swift kodunu açtık, bir konsol uygulamasını açtık. Debug işlemlerini ve print işlemlerini gördük. Nasıl çalıştırabileceğimizi, nasıl etkileşime girebileceğimizi gördük. Kısaca bir Xcode'u tanıdık. Sonraki video ile birlikte artık Swift'in kodlarını görmeye başlayacağız. Yani değişkenlerden itibaren artık kod yazmaya başlayacak. Sonraki videoda görüşmek üzere.